Bugün Trabzon halkına ikinci el pazara ihtiyaç var mı onu soracağız.
Vardır.
Neden peki?
Pahalılık sonucu almayanlar var. Ee, mağazalar çok pahalı, alışverişler o konuda vardır.
Bir de düğün falan oluyor mesela, bir gün giyiyoruz, dünya para veriyoruz ama kiralık bir yer olsa alırız, kiralarız, geri getiririz ve böylelikle dünyanın parasını vermemiş oluruz.
Yani Trabzon'da ikinci el pazara ihtiyaç var mı? Çok güzel bir soru. İlla ki var. Şu anki ekonomik şartların malum biliyorsunuz. Zor durumda vatandaş. Onun için ikinci el pazar her zaman ihtiyaç vardır ama yeri ve bulunduğu mekan çok önemli. Böyle gidip de denizin kenarına kurarsanız onu bir şeye yaramaz. Ama böyle işlek bir yerde olursa olabilir yani.
Bence var. Çünkü e, genel ha- haliyle e, çok şey ma- e, mağaza açısından çok seçenek var ve insanlar bazıları işte alamıyor ya da çok e, durumlarından dolayı işte kısıtlı alma şeyine e, durumuna sahip. O yüzden bence olması gerekiyor ki ya da şey var, çok bir harcama var. Ondan dolayı da olabilir. Gerek.
Sizce peki?
Ya en önemli şey Trabzon için hem KATÜ var hem de Trabzon Üniversitesi var. Ee, üniversitelere bir sürü öğrenci geliyor. <laughs> Ya mecburen hani burada bir yerde kalmak zorundayız. Herkes e, yurtlara gidemiyor, edemiyor. Ee, ondan kaynaklı olarak kesinlikle bir ikinci el pazarı olması gerekiyor ve bunu ucuz yapmaları <laughs> gerekiyor. Yani en önemli şey Trabzon'da e, ucuzluk olması gerekiyor artık. Çünkü büyük bir pahalılık, <laughs> büyük bir yokluk içindeyiz, <laughs> varlık içinde yokluk çekiyoruz. <laughs> O yüzden hem öğrenciler açısından hem de e, buraya gelen, e, yurt dışından gelen ya da yurt içinde gezen e, insanlar açısından çok iyi olur. Yani mükemmel olur diyebilirim. <laughs>
Ya ekonominin, yani enflasyonun olduğu yerlerde olabilir. Yani Trabzon'da var mıdır? İkinci el otopazarları vardı. Diğer kitap olsun, e, elektronik cihazlar olsun, bunlara ihtiyaç vardır.
Yani Trabzon KATÜ bakımından çok öğrenci olduğu için bence var. Ee, indirim olsun, ucuz ürünler olsun. O bakımdan kitap için, teknolojik aletler için olabilir.
Evet, vardır. Sizce?
Bence de evet, ihtiyacımız var gibi.
Neden peki?
Yani sürdürülebilirlik açısından şu anda dünyanın kaynaklarını tüketiyoruz. Ondan dolayı.
Hayat pahalı diyebilirim ben de.
Muhakkak var. Çünkü birinci el çok fiyatlı, çok e, lüks oluyor. İkinci el alt tabakaya hitap ediyor. Onun için gerekli. Her zaman olması lazım. Bir alternatiftir bu.
Yani genel anlamda bakarsak e, var. Yani çoğu yerde olmayan bir şey bu.
Bence var kesin.
Neden peki?
Ya çünkü öğrenci sayısı özellikle burada azımsanamayacak kadar fazla. Öğrencilerin herhangi bir kitap ve herhangi bir hobi için de olabilir. Kıyafet olur, kitap olur, işte kendilerini geliştirmek istedikleri herhangi bir konu olur. Yani fazla hobi eşyası edinebileceği bir yer de yok. Çünkü fiyatlar da zaten malum fazlasıyla yüksek. Bu yüzden bence birden fazla özellikle olması gerekiyor ya kesinlikle.
Ya bence gerekli çünkü öğrenciyiz burada ve kitap, özellikle kitap konusunda aşırı ihtiyacımız oluyor bence.
Var da ne demek, olmaz olur mu ya?
Neden peki?
Ya ihtiyaç oldu ya, ikinci el herkes alıyor. Öğrenci olsun, üniversite okuyan öğrenci de var. E, garip insanı alıyor, eşya alıyor, hepsi alıyor. Ama mevzu olan yoktur.
Bence var. Yani neden derseniz herkes kullanmadığı şeyleri getirip bence geri dönüştürebilir farklı farklı.
Tabii ki var.
Neden peki?
Çünkü insanların ekonomisi belli yani. Yani asgari ücretle çalışıyor insanlar. Sıfır eşya alacak durumlar olmadığı için bence ikinci elin canlanması gerekiyor. Yani tüketici için de daha iyi olur bence yani.
Tabii ki var.
Neden peki?
Ee, sıfır gücü alma gücü olmayan insanlar için ikinci el pazara ihtiyaç vardır. Yani şu anda benim gücüm sıfır almaya, yani yeni almaya yetmiyor. Ama ikinci el pazara gerçekten ihtiyaç var Trabzon'da. Ee, vatandaşımız ikinci ele daha çok duyarlı. Benim kendi görüşüm.
Ya Trabzon büyük şehir. Aslında ihtiyaç var çünkü etrafa baktığımız zaman çok pahalı şeyler var. Mesela ben kitap almayı çok severim. Ama bir kitap artık iki yüz üç yüz liradan aşağı değil. Ve internette uygun olsa da insan böyle yine gördüğü bir şey almak istiyor. Böyle hani ikinci elde olsa, sağlam da olsa alınması gerekiyor. Yani bence ihtiyaç var. Yani kıyafet de olsa, kıyafetler de artık çok pahalı.
Evet.
Yani bin lira, iki bin liradan aşağı biz baktık mesela ceketli, etek takımlar hiçbir şey yok. Yani çok pahalı ve öğrencisin, maaş falan da alamıyorsun. Bence ikinci el pazar çok gerekli bir şey ve olmasını isteriz yani.